Faizsiz ve peşinatsız ödeme seçenekleriyle ev ve araç sahibi olma fırsatı sunan Katılım Evim Kahramanmaraş Şubesi açıldı. Katılım Evim Türkiye Satış Direktörü Hüseyin İlgü açılışta yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Faizsiz finans sektörünün parlayan yıldızı Katılım Evim bir yıl aradan sonra yeniden Kahramanmaraş'ımızda. Geçtiğimiz yıl yaşanan asrın felaketinde Katılım Evim olarak bizler de maalesef Kahramanmaraş Şube Müdürümüzü ve Hatay'da tadilat ekibimizden bir arkadaşımızı kaybetmiş ve şubemizi yıkılmış olması nedeniyle kapatmak durumunda kalmıştık. Aradan tam bir yıl geçti ve yaralar sarılmaya başladı. Bizler de Katılım Evim olarak bu sürece dahil olmak ve şehrimizin yeniden inşasına katkı sağlamak adına yeniden Bismillah diyoruz. Kahramanmaraş şubemizin tüm bölge halkına ve firmamıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.